Aman hocam dikkatli olun. Bu veletler uzman uzman tanımaz.
E, ne gibi efendim?
Delirtirler adamı Necmi Bey.
Ha.
Mecazi anlamda değil yani. Bayağı aklınızı alırlar, haberiniz olmaz. Sene başından beri yedi sekiz hocayı kullanılmaz hale getirdiler. Derse akıllı giren üşütmüş halde çıkıyor.
Aa, sizi çok iyi anlıyorum efendim.
E, hadi o zaman sizi bir an önce hastalarınızla tanıştırayım. <laughs> Hadi, hadi.
Gitti.
Ee nerede kaldı bu?
Gelecek kardeşim, biraz sabredin. Aha çıktı işte.
Vallahi da geliyor.
Aha, kazma kürek bulmuş uyanık.
Lan! Denetimi attınız lan pencereden. Psikopat katiller. Çekilin lan, çekilin. Aa! Besim Hoca! Hayda! Nereye gidiyor bu be?
Tarihin akışını değiştirmeye gidiyor babacığım.
Kes sesini lan hayvan herif! Gülmeyin! Gülmeyin siz de! Geç, geç yerinize! Geç, geç! Geç dedim! Geç! Çabuk! Geç! Sizin çıldırttığınız son hoca olacak!
Hadi ya. Elimizde başka hoca kalmadı mı yoksa ha?
Kaldı salak, kaldı! En iyisini en sona bıraktım. Şimdi sizi yeni rehberlik hocanızla tanıştıracağım. Buyurun hocam. Necmi Bey'i özel olarak sizin için yurt dışından getirttim. Kendisi hayvan terbiyesi konusunda uzmandır. <laughs> Necmi Bey, ahır sizin. <laughs>
Excuse me.
He?
İskoç oğlum, İskoç. Kırmızı şapkalı kız lan.
Merhaba Hababam Sınıfı.
Good morning.
Demek meşhur Hababam Sınıfı sizsiniz, öyle mi?
Evet hocam, tanıştığımıza memnun olduk.
Ben olmadım mıyım? Üfle bakayım. Oh.
Oh, oh.
Evet. Şimdi size iyi bir haberim var çocuklar. Kesinlikle dayak atan bir öğretmen değilimdir.
İsabet oldu hocam. Biz de dayak yemeyi pek sevmeyiz.
Lafımı kesme yavrucuğum. Evet, ne diyordum? Kesinlikle dayak seven biri değilimdir. Fakat çok feci eşek şakası yaparım. Örnek veriyorum böyle. Bugün cuma, enseyi kapa. Anlaşıldı mı asi genç? Sana da cuma.
Şimdi biraz size kendimden bahsetmek istiyorum. İngiliz eğitimi aldığım için doğal olarak biraz uyuz biriyimdir. Çocuklardan nefret ederim, bu bir. Küstahlıktan hiç hoşlanmam, bu iki. Laubalilikten hiç haz etmem, bu üç. Ee, saygısızlıktan tiksinirim, bu beş.
Dördü unuttunuz hocam.
<laughs> Lapin gibi her lafa girene de çok gıcık olurum, bu dört. <laughs> Aa, sen ne döktün buraya? Oh! <laughs> Şaka şaka.
Ne oldu lan?
E, biz müsaadenizi rica edelim Necmi Beyciğim.
Aa, gidiyor musunuz?
E, gördüğüm kadarıyla bize pek ihtiyacınız yok.
Bence de.
Evet Fatoş Hanım, daha fazla uzatmayalım. Biz uzayalım ki Necmi Bey çocukları rahat rahat kaynaşsınlar.
<laughs> Evet.
<laughs> Hoşça kalın efendim. Ah, özür dilerim, siz öpüşmezdiniz değil mi?
Evet.
Çocukları rahat rahat öpersiniz. <laughs> Hadi aptallar, bol şans, iyi dersler. <laughs> Adalardan bir yar gelir bizlere. Aman Allah, gözlere bak gözlere.
Bedri Bey buyurun canım. Buyurun hoca hanım.
E, Ali Efendi, sen de hafif hafif tırlatıyorsun ya, hayırlısı bakalım. Aman Allah, gözlere bak gözle. Hoş yaratmış Allah, pek güzelmiş billah. Hoş yaratmış Allah.
Ulan bu da deli meli ama sesi fena değil ha. <laughs>
Sigara içiyor musunuz? İçirtmem. Kopya çekiyor musunuz? Çektirtmem. Ön bahçede top oynuyor musunuz? Oynatmam. Okuldan kaçıyor musunuz? Kaçırtmam. Aa, sinek var. Şaka yaptım, şaka. <laughs> Kimse sınıfta konuşmayacak. Konuşmayacak. Konuşmayacak.
Vay be.
Anlaşıldı mı?
Etekli bayağı cazgır çıktı.
Ben sınıftayken kimse konuşmayacak.
Şimdi boku tuttunuz işte. <laughs>